Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yürüyeceğiz. Akşam gece olduğunuz gibi. Siz inanmıyorsunuz ama saat gece 10. 10. Bildiğiniz 10.
Arkadaşlar şu an
10. Dur hele dur. Şimdi o saat 10 arkadaşlar. Gizlice gideceğiz. Gezeceğiz. Akşam arkadaşlar, efektli montaj bir şey değil. Yürüyüş videosu. Şimdi hemen videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Hemen videomuza geçiyoruz. Yürüyelim öyle. Gördüğünüz gibi Adana, Yüreğir. Yüreğir.
Arkadaşlar, ben de buradayım bu arada.
Kameramanımız Dorukhan Köse. Ne ya Muhammed, boş ver. Boş ver. Gel sen gel. Aa, erken mi bu böyle?
Bilmiyorum böyle.
Arkadaşlar, böyle erken olmaz. Titriyor. Titriyor, bu ne böyle? Nefes alabiliyor. Acaba biz içimize bakalım. Gel gel. Gel biz gidelim şöyle. Abi, o neydi öyle? Başlat. Evet arkadaşlar, daha yeni öyle bir lanetli bebek, böyle bir şey gördük. Herkel mi? Herkel öyle olmazdı ama nefes alıyordu. Hem de titriyordu saçları arkadaşlar. Şimdi gene video geçiyoruz. Böyle arkadaşlar. Aha, ses çıktı. Arkadaşlar, gene gelmiş. Abi, bu ne böyle? Titriyor elleri. Doğukan kaç, Doğukan kaç, Doğukan kaç. Şuraya gel. Gel, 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 gel. O ne öyle hareket ediyor böyle? Normal hareket ediyor. Yakınlaştır videoyu. Abi, o ne öyle? Lanetli bebek bu, anladım. Arkadaşlar, evet. Daha önce lanetli bebeği gördük abi. Biz yürüyüş videosu dedik, gitti lanetli bebek videosuna. Bu ne böyle? İki, birinci defa şurada çıktı. Birinci defa şurada çıktı. Acaba geceleri de böyle ne oluyor? Arkadaşlar orada. Görüyor musunuz ne yapıyor? Bisikleti de burada park etmiş. Malı görüyor musun? Malı.
Bismillah.
Bismillah. Lanetli bebek. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor.
Yakınlaştır.
Ay, arkadaşlar geliyor bize. Lanetli. Bu lanetli.
Lanetleyeceğim.
Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar, biz kaçalım. Hemen.
Muhammed'i
Bundan arkadaşlar, arkadaşlar, bundan kurtulup hemen yarıda geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, biz kaçtık daha yeni, bizi kovaladı. Bu ne böyle? Daha yeni kaçtık, bizi kovaladı.
O neydi lan öyle? Arkadaşlar.
Ben çıktım. Ben çıktım.
Nasıl çıktın sen? Arkadaşlar hapisten kaçabilmiş. Muhammed hapisten kaçabilmiş. Lanetli bebek. Lanetli bebek hapisten kaçmış. Bu ne böyle? Arkadaşlar şöyle yaptı. Bir yere ışınlandı öyle. Abi bu ne böyle, sihirbaz mı bu? Anlamadım ben bunu.
Arkana bak. Arkamı şuraya gitti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim sihir güçlerim de var. Hiçbir lanetli bebeğin sihir güçleri olmaz mı?
Sihirini o zaman bize bir göster.
O zaman
Bekle. Evet arkadaşlar.
Ben kaçacağım.
Arkadaşlar bir böyle alkış yaptı. Bir şey oldu. Işınlandı bir yere. Acaba nerede bu?
Lanetine yakalandın.